Herkese merhaba, hoş geldiniz. 14-20 Ekim haftasını konuşuyoruz. Oldukça çılgın, hareketli, yorucu, olaylı bir hafta. Yılın en zorlu haftalarından biri diyebiliriz. Biraz hazırlıklı olmamız gereken, dikkatli olmamız gereken, dilimize sahip olmamız gereken bir haftaya giriş yapıyoruz. Özellikle ilişkiler, ortaklıklar ve çevremizle alakalı iletişimimizi ilgilendiren bir hafta. Çok sakin, dingin kalmamız gereken bir hafta ancak yapamayacağız yüksek ihtimalle. Perşembe günü Koç burcunda bir dolunay yaşayacağız. 2 Ekim'deki tutulmayı etkileyecek olan bu dolunay birçok şeyin aydınlanmasına, önümüze birçok konunun dökülmesine ve birçok şeyi açıkça görmemize sebep olacak bir sürece işaret ediyor. Pazartesi ve salı günü ani aşklar, ani karşılaşmalar, tutkulu bir anda düşünmeden dürtüsel bir ilişkiye başlamayı işaret ediyor. Ancak bu ani gelen aşklar aynı şekilde ani olarak geri gitme ihtimali çok yüksek. Ancak bütün hafta böyle mi olacak? Hayır. Perşembeden itibaren daha dingin. Özellikle Koç, Yay, Aslan, İkizler burçları için bu hafta önemli. Yeni tanışmalar, aşk konuları, ilişki konuları gündemde olacak. Mevcut ilişkilerde alevlenme veya aldatma konuları, biraz yanılgıya düşme konuları gündemde olabilir. Bunun yanı sıra bekar olanlar için yeni tanışmalar gündeme gelebilir. Dediğim gibi pazartesi ve salı günü ani dürtüsel hareketler yapabilir, kararlar alabiliriz. Ancak perşembeden sonra daha aklı başında, daha ayakları yere basar hareket edeceğimiz için perşembe sonrasında kararlarımızı bırakmakta fayda var. Pazartesi günü Ay Balık burcunda başlıyoruz haftaya. Biraz kararsızlıklar, biraz içimize dönme isteği, biraz bulanık bir zihinle giriyoruz. Bunun yanı sıra dalgınlıklar, kazaya açık bir duruma da geliyoruz. Dediğim gibi çok sert, çok hareketli bir hafta. Kazalara çok açık olduğumuz, tartışmalara çok açık olduğumuz, yani bu bütün burçlar için geçerli. Çok dikkatli olmamız gereken bir süreç bizi bekliyor. Tartışma ve çatışma ortamlarından uzak durmamız gerekiyor. Pazartesi günü Güneş ve Mars'ın yapacağı sert açı, Jüpiter'in aslında iyi desteğiyle iyileştirecek gibi dursa da konuları çok daha fazla büyütmemize, abartmamıza ve pireyi deve yapmamıza sebep olacağı benziyor. Salı günü kadınlarla ilgili konular, sanatçılarla ilgili konular gündeme gelebilir. Özellikle kadınların bu hafta kendisine çok dikkat etmesi gerekiyor. Güvenli alanlarımızdan çıkmamamız, riske girmememiz, güvenli bulmadığımız tehlikeli ortamlara ya da Bilmediğimiz, tanımadığımız insanlarla güvenmediğimiz ortamlarda bulunmamaya çok dikkat etmemiz gereken bir hafta. Çünkü maalesef agresyona, çatışmaya, özellikle de fiziksel çatışmaya açık bir bu hafta. Perşembe günü gerçekleşecek dolunaydan sonra kendimizi daha çok ortaya çıkarmak, kendimizle ilgili bir şeyler yapmak. <laughs> Gördüğünüz gibi özellikle hanımların kendini daha çok ortaya koymak istediği, göstermek istediği ancak dürtüsel hareket edersek pişmanlık duyabileceğimiz bir hafta. O yüzden iki kere düşünüp hareket etmekte fayda var. Bu perşembe günü gerçekleşecek dolunayla birlikte öncesinde ve sonrasında 2-3 günlük süreçte anksiyete, huzursuzluk, uykusuzluk durumları yaşanabilir. Her dolunayda yaşadığımız gibi şişkinlik yaşanabilir. Ancak bu dolunay çok fazlaca agresyonla ve kendi hakkımızı aramakla alakalı olduğu için agresif davranma durumuna geçebiliriz. Çok rekabetçi, özgürlüğümüze düşkün, bir şeyleri başlatma enerjimizin çok yüksek olduğu, eğer planladığımız, programladığımız bir şeyler varsa, henüz daha netleştiremediğimiz durumlar varsa Perşembe günü itibariyle daha net görünür hale gelecektir. Başlatma enerjisine girebiliriz evet, ama üzerine iyi düşünmediğiniz konuları başlatmamanızda fayda var diyorum. Şimdi geçiyorum tek tek bakalım burçlarımızı bu hafta neler bekliyor. Koç ve yükselen koçlar. Bu hafta mevcut konuların, durumların, olayların, insanların çok fazla üzerinize geldiğini hissedebilirsiniz. Kendinizi sıkışmış, gergin, patlamaya hazır hissetme ihtimaliniz yüksek. Diğer insanları ön plana aldığınız için kendinizi ihmal ettiğinizi hissetmeniz ve biraz artık kendinizle ilgilenmek istediğiniz bir haftaya giriş yaptınız. Perşembe günü itibariyle kendinize biraz vakit ayırmak, kendi kendinize kalmak, belki günlük rutinlerinizde bir yürüyüşünüze çıkmak, bir bakımınızı yapmak size bu hafta çok iyi gelecek, sizi sakinleştirecektir. Ancak ve ancak özellikle baş bölgenize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Baş ağrıları yaşayabilirsiniz, baş dönmeleri yaşayabilirsiniz, çene, kulak ağrıları, diş ağrıları gibi problemler gündeme gelebilir. Boğa ve yükselen boğalar. Bu hafta çevrenizden önemli haberler alacaksınız. Çalışma ortamlarınızda bazı olaylar, durumlar ortaya çıkabilir. Görünmeyen her şeyin görünür olacağı bir haftaya girdiniz. Sesler geliyor mu bilmiyorum ama kedilerim fazlaca koşturuyor. Sanıyorum bu haftanın agresyonu şimdiden bizde başladı gibi.
Dönüyorum tekrar konumuza. Çarşamba itibariyle biraz daha kendinize vakit ayırmak isteyeceğiniz, biraz daha kendi içinize dönmek isteyeceğiniz bir sürece gireceksiniz. Ve bu haftada iyi gelecek. Çünkü hepimiz bu hafta o kadar agresyona ve çatışmaya açığız ki biraz kendi kendimize kalmak gerçekten iyi gelecektir. Partnerinizle finansal konularda konuşmalar, görüşmeler, neyi nasıl yapacağız, neyi nereden alıp nereye koyacağız, bir finansal düzenleme yapacaksınız bu hafta. Ancak dediğim gibi agresyona açık olduğundan partnerinize ani tepkiler göstermemeye dikkat etmenizde fayda var. İkizler ve yükselen ikizler haftaya oldukça yoğun başlıyorsunuz. Ertelediğiniz bazı işler önünüze düşecek ve sizin bu hafta aslında biraz daha da sıkışmanıza sebep olacak. İşinizle ilgili bazı problemlerin görünür olduğu bir döneme gireceksiniz. Şüphelendiğiniz bir konu vardır. Yapmak istediğiniz bir proje vardır ancak netleşmemiştir. Bununla ilgili bazı durumların görünür olduğu, ortaya çıktığı, olumlu ve olumsuz anlamda her şeyin önünüze döküldüğünü, serildiğini göreceksiniz. Arkadaşlarınızdan gelecek bazı proje tekliflerini değerlendirebilirsiniz ve onlarla bir takım işlere aniden girişmeye karar verebilirsiniz bu hafta. Ancak ailenizi ve sevdiklerinizi bu süreçte ihmal etmemeye dikkat etmenizde fayda var. Yengeç ve yükselen yengeçler, uzaklardan haberler alacaksınız. Uzak akrabalardan, yurt dışında, şehir dışında yaşayan tanıdıklarınızdan, çevrenizden çeşitli haberler alacak, bir takım sorumluluklar almak durumunda kalabilirsiniz. Ancak bu haberler güzel gelişmelere, olumlu süreçlere sebebiyet verecek haberler. O yüzden bu sorumlulukları almaktan bu hafta kaçınmayın. Sakince size yüklenen sorumlulukları yapmaya çalışırsanız karşılığını önümüzdeki süreçlerde çok güzel alacaksınız. Konuları büyütmeden hareket etmeye çalışın bu hafta. Olayları, yapacağınız işleri gözünüzde büyütmeden hareket ederseniz kolaylıkla hallettiğinizi göreceksiniz. Çevrenize danışmadan, sevdiklerinize, önem verdiğiniz insanlara danışmadan kafanıza göre hareket etmek aile içinde bazı problemlere sebebiyet verebilir. Bu yüzden çatışmalara karşı dikkatli olmalı, kendi kendinizi gaza getirmemeye dikkat etmelisiniz. Aslan ve yükselen aslanlar, ticari konularla ilgileneceğiniz, belki ufak bir seyahate çıkmak isteyeceğiniz ya da daha önceden yaptığınız seyahatlerle ilgili bazı eksik kalan planları tamamlayacağınız bir haftaya giriş yaptınız. Bazı ticari girişimlerde bulunabileceğiniz bir hafta, daha önceden planlarını yaptığınız ve belki bu işinizle ilgili bazı iş seyahatlerinden Olumlu haberler, olumlu dönüşler alacağınız bir süreçtesiniz. Çalışanlarınız arasında çatışmalara şahitlik edebilirsiniz. Bu durum sizi biraz gerebilir. Özellikle Perşembe gününe kadar partnerinizin size ilgi göstermediğini düşünebilir. Bu konuda biraz alınganlık gösterebilirsiniz. Perşembeden sonra kendinizi biraz daha rahatlamış, biraz daha akışta, daha soft hissedeceksiniz. Başaklar ve yükselen başaklar. Kendinizi soyutlamak, çevreden uzaklaşmak, kendi kendinize kalmak, hatta kimseyle konuşmamak istediğiniz bir haftaya giriş yaptınız. Ancak sorumluluklarınız ve yapmanız gereken işler bunlara pek müsaade edecek gibi gözükmüyor. Bir takım iş kapıları, fırsatlarla karşılaşma ihtimaliniz yüksek. Çevreniz tarafından, özellikle iş çevrenizde suistimal edildiğinizi düşünebilir, ani tepkiler ve fevri çıkışlarda bulunabilirsiniz. Özellikle Perşembeden sonra alacak verecek meselelerinde, özellikle ödemelerinizle alakalı ani unuttuğunuz bir takım şeyler önünüze çıkabilir. Dikkatli olmakta, bütçenizi buna göre sarsmadan doğru hareket etmek size fayda sağlayacaktır. Terazi ve yükselen teraziler, bu hafta özellikle sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Görmezden geldiğiniz, umursamadığınız bazı sağlık problemleriniz bu hafta görünür hale gelebilir. Gelecek bazı haberlerle günlük rutinlerinizde sıkışmalar yaşayabilirsiniz. Otorite figürlerine ve ailenizdeki büyüklere özellikle dikkatli davranmakta bu hafta fayda var. Çünkü oldukça alıngansınız ve gerginsiniz bu hafta. Partnerinizi farkında olmadan yıkıp dökebilirsiniz. Konuştuklarınıza dikkat edin derim. Sevgili akrep ve yükselen akrepler, ilişkiler ve çocuklarınızla alakalı vermeniz gereken kararlarla karşı karşıyasınız bu hafta. Tartışmalara çok açıksınız. Bazı fikirleriniz var ancak bu hafta bence fikirlerinizi kendinize saklayın. Çünkü gerginliklere, çatışmalara, ağız dalaşına sebebiyet verebilir. Sevgili yay ve yükselen yaylar, bu hafta gündeminiz ev, aile, yuva konuları. Sağlığınıza özellikle dikkat etmelisiniz. Bir takım gribal enfeksiyonlara, üst solunum yolu enfeksiyonlarına açıksınız. Bu hafta çok yoğunsunuz. Çok güzel fırsatlar çıkabilir karşınıza. Bunları değerlendirebilmek adına sağlığınıza dikkat etmenizde, takviyelerinizi almanızda, bağışıklığınızı güçlendirecek şekilde beslenmenize dikkat etmenizde fayda var. Sosyal çevrenizden, arkadaş çevrenizden birçok iş fırsatları önünüze gelebilir. Yaylar için bu hafta, flörtler için, işte buluşmalara, date'lere çıkmak için çok uygun bir hafta. Özellikle Perşembeden sonra Böyle tekliflerle karşılaşabilirsiniz. Parasal dengenize dikkat etmeli, alacak verecek hesaplarınızı çok doğru yapmalısınız. Kimseyle tartışmamaya ve tehlikeli ortamlardan uzak durmaya çalışmalısınız. Oğlak ve yükselen oğlaklar. Yakın çevrenizle çok fazla iletişimde olacağınız bir hafta. Birçok konuyla ilgilenmek zorunda kalacaksınız. Ailenizle ilgili, çevrenizle ilgili bir takım sorumlulukların artık sizin üzerinize yük olduğunu hissettiğiniz, biraz yorgun hissettiğiniz, bununla ilgili de biraz agresifleşmeye meyilli olduğunuz bir hafta. Yerinizde önemli gelişmeler, olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Ancak tüm bu koşturmacanın içinde partnerinizi ihmal etmeniz durumunda bir takım tartışmalar, huzursuzluklar, gerginlikler olabilir. Tartışmaları büyütmemeye özen göstermenizde fayda var. Çok fazla inatlaşmayın bazı şeyleri konuşurken. Aile büyükleriyle, özellikle baba figürüyle çok fazla ilgilenmeniz gereken, bunlarla ilgili önemli kararlar almanız gereken bir sürece girdiniz. Kolaylıklar diliyorum. Kova ve yükselen kovalar. Haftanızın ana konusu finans. Uzaklardan, belki yurt dışı ile bağlantılı yaptığınız işlerden olumlu haberler alacağınız, ödemelerinizi rahatlıkla yapabileceğiniz bir haftadasınız. Ancak negatife düşmeye çok açık ve gerginsiniz. Her şeyin size zor ve fazla geldiği bir hafta böyle hissedeceksiniz. Sakin kalmaya çalışmak, aslında bunları her zaman halledebildiğinizi düşünerek hareket etmek size bu hafta iyi gelecektir. Balık ve yükselen balıklar. Soğuk algınlıklarına çok dikkat edin bu hafta. Sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Kendi isteklerinize odaklandığınız, yapmak istediğiniz bir takım işleri başlatma enerjisinde olduğunuz bir haftadasınız. Ancak pazartesi günü birazcık sisli puslu başlarsınız. Bundan sonrasında hareket alanınız da rahatlar, hızlı hareket etmeye başlarsınız. Ailenizden alacağınız hiç beklemediğiniz finansal destekler sizi bu hafta çok rahatlatacak. Sosyal çevrenizde bir takım anlaşmazlıklar, gerginlikler yaşayabilirsiniz. Çatışmaları büyütmeyin derim. Yine diyoruz ki bunlar hepimiz için çok genel etkilerdir. Bu haftanın en önemli konusu da Perşembe günü yaşayacağımız Koç burcundaki dolunay olacak. Yine tekrarlıyorum, agresifliklere, kavgalara, çatışmalara girmemeye çalışın. Tehlikeli ortamlardan uzak durmaya özen gösterin bu hafta. Ve size özel danışmanlık almak isterseniz eğer videonun sonundaki iletişim kanallarından bize ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.